Selamünaleyküm mana yolculuğunun yolcuları. Safalar getirdiniz, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Nasılsın Hasan Hocam? İyisin inşallah.
Aleykümselam üstadım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Seni gördüm daha iyi oldu. <laughs> Sen de iyisin inşallah.
Bilmukabele hocam.
Eyvallah.
Bizdeyiz, bizdeyiz. Allah razı olsun. Eksik olmayasın.
Estağfurullah.
Hasan Hocam bugün birazcık böyle içli dışlı, zahirinde bir şey, batınında bir şey, özlü sözlü böyle hoş, hafif entrikalı, hafif de böyle biliyormuşuz gibi duran ama aslında açıklamaya bayağı ihtiyacımızın olunduğu bir konuyu konuşmak istiyorum. Konumuz temizlik, taharet.
Eyvallah.
Temizlik konusu hocam ciddi anlamda önemli bir konu. Yani İslam'ın çok önemsediği, çok benimsediği, ayetlerde çok renkli renkli bir şekilde hep ona vurgu bulunan manevi, maddi, çok yönlü bir konu. Buyurun hocam, neler anlatırsınız, neler söylersiniz bize?
Estağfurullah üstadım. Allah razı olsun. Ya temizlik konusu hani ilk başta böyle temizlik deyince insanın aklına direkt işte bedeni, görünüşteki kirlerden arınmak, temizlenmek gibi gelebiliyor. Biz tabii ki ondan da bahsedeceğiz ayetlerle ve hadislerle.
Evet. Evet.
Ama bizim zaten hani bu programdaki de sohbetimizin amacı bu görünenin arkasındaki hikmetler ne olabilir acaba? Bunu tefekkür etmek, düşünmekti.
Evet.
Burada da temizlik konusunda acaba zahirdeki manaların arkasında ne olabilir? Cenab-ı Hakk'ın muradı nedir? Bunu aramak için bu yolculuğa çıkacağız inşallah.
Eyvallah. Bu manayı arayacağız hocam.
Eyvallah.
Buyurun hocam.
Yani temizlikle ilgili Üstad hemen ben girişte sadece şunu söyleyebilirim. Temizlik malum imanın yarısıdır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunu inşallah sonda güzel bir yere bağlayacağım.
Eyvallah.
Bağlamaya <laughs> çalışacağız. Temizlik imandandır. Neden böyle söylüyor? Bunları konuşacağız inşallah ama yani şunu söyleyeyim. Temizlik de mesela beden temizliği vardır, ruh temizliği vardır, kalp temizliği vardır. Böyle farklı safhaları var.
Evet.
Çok kapsamlı bir konu.
Evet.
Çok da önemli bir konu. Çünkü Allahü Teala temiz olanları sever.
Evet.
Temizliği tavsiye eder. Sen dediğin gibi ayette birçok çeşitinden bahsedilir.
Aynen. Aynen.
Bizim kitaplarımızın birçoğu özellikle ilmihallerde mesela yani fıkıhla ilgili hüküm içeren kitaplarda ilk bahis hep şeydir üstadım, yani temizlik olmuştur.
Evet. Aynen.
Temizlikle başlar. Yani hatta çok meşhurdur eski ilmihallerde kuyuların temizliğinden bile bahseder ya.
Aynen.
Kuyu bahsi vardır, başka temizlikler vardır. Neden? Çünkü ibadetin de ilk şartıdır.
Evet.
Yani namaz kılacaksan Abdest alman lazım.
Evet.
Abdest kendisi zaten bizatihi temizlik, ibadet ama bir temizliktir.
Temizlik. Hı hı. Hı hı.
İşte oruç için sadece hani mesela hadis var ya, bu girişi ben çok uzatmayayım ama mesela sadece aç kalmak olarak niteliyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Estağfurullah.
Kişi yalan söyler mesela, günah işler. Bu kişi sadece aç kalmış olur.
Evet.
Dilini temizleyemedi. Kalbini temiz tutamadı. Gözünü, kulağını kirli olan, pis olan şeylerden arındıramadı.
Evet.
Ki Ramazan ayı ve oruç hem bedene sıhhat açısından bir yani arınmadır.
Evet.
Hem de ruhen bir arınmadır. Aslında ibadetlerin özünde de biz temizliği görüyoruz. Bu şekilde bir giriş yapabiliriz üstadım. Bu minvalde zaten inşallah ilerleyen dakikalarda bahsedeceğiz.
Eyvallah. Eyvallah. Bu bir ahenk var. İnsan, İslamiyet, Rabbim başlangıcı temizlikle yaptırıyor. Bu temizlik hatta biz başlangıcı nasıl yapıyoruz? Tövbeyle başlıyoruz. Başlangıcı nasıl yapıyoruz? Temizlikle başlıyoruz. Maddi manevi temizlikle başlıyor. İslamiyet'in ta kendisi, Rabbime giden yolun ta kendisi. Öyle ki o yüzden dediğin gibi fıkıh kitaplarında her şeyde başta temizlik hususları önemli. Şimdi bu temizlikteki maddi manevilik, o ahenk çok kıymetli. Yani Rabbim hem o maddi anlamdaki temizliği çok önemsiyor, hem de o manevi anlamdaki temizliği çok önemsiyor. Yani maddi alemde temizliği önemseme hususu mesela Hz. İbrahim'le Hz. İsmail Kabe'yi inşa ettiklerinde Rabbim şey diyor, evimi temiz tutun onu ziyaret edenler için. Ondan sonra başka bir ayette huzû zînetekum inde kulli mescid. Her camide güzel elbiseler giyinin. Ondan sonra Kur'an ile ilgili la yemessu ilel mutatahhirun ilel mutatahhirin. Ona sadece temizler dokunabilir.
Evet.
Yani Rabbim fiziksel temizliği çok önemsiyor. Güzel Müslüman güzel giyinecek, temiz giyinecek. Müslüman temiz tutacak ortamını.
Kesinlikle.
Rabbim evini temiz istiyor. Müslüman kitabı eline aldı mı temiz alacak eline. Yani bütün bunlarda fiziksel bir temizlik olacak Müslümanda. Bir askeri düzen var. Rabbim temizi seviyor. İnnallaha cemilun yuhibbul cemal. Allah güzeldir, güzeli sever.
Eyvallah.
Yani bu dengeyi hiç böyle şey yapmadan tam bir ahenk içerisinde. Ne sadece işte manevi güzelliğimiz olsun, maddi güzelliğimiz bir yana dursun gibi değil. Her yandan bu güzelliği, bu temizliği Müslüman benimseyecek, kuşanacak böyle güzelce. Bununla ilgili böyle detay bir husus var. Ona girmeden önce hocam size dönelim. Sizin aklınızda bir şeyler varsa onu dinleyelim.
Estağfurullah. Eyvallah. Çok güzel söyledin üstadım.
Yani gerçekten ya bu hani Allahü Teala güzeldir, güzel olanı sever, temizdir, temiz olanı sever gibi hususlar. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ifadeleri bana çok ilginç geliyor.
Evet.
Doğrudan Allahü Teala üzerinden bunu bize anlatıyor ya.
Evet. Değil mi?
Mesela hani Allah tektir, tek olanı sever gibi de var.
Evet.
Bazı şeyleri doğrudan Allah'a bağlıyor, Allah'la irtibatlandırıyor.
Evet.
Demek ki hakikaten burada çok imani meseleler var. Mesela sen o hadisleri zikrederken aklıma şu geldi. Tam birebir hadisi hatırlamıyorum ama genel olarak hatırladığım şekliyle şöyle. Mesela bir gün ashabıyla otururken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanlarına böyle saçları falan dağılmış bir adam geliyor, diyor ki ya saçını tarayacak bir tarak da mı bulamadın?
Evet.
Ya da işte hani saçına sürecek bir şey de mi bulamadın? Bir düzelt, bir güzel görün, hani temiz ol.
Evet.
Neden? Demek ki bunun direkt imani bir şeyi var. Yani insan bu kainatın göz bebeği. Daha önceki sohbetlerde dedik ya mesela meyvesidir.
Evet.
En nihai ve en güzel unsur, en şerefli varlık.
Evet.
Bu manaları düşününce insan tepeden tırnağa, yani başından, saçından tırnağına kadar o esaslara riayet etmesi lazım sanki.
Evet.
Yani ayetlerde de bunları görüyoruz. Mesela ben naçizane şöyle Müddessir suresinden bir şeyden bahsedeyim üstadım. İzninle.
Eyvallah.
Biraz hızlı bir giriş olacak <laughs> şimdi.
Buyur hocam.
Mesela Müddessir suresi ilk inen surelerden, ilk inen ayetlerdendir.
Hı hı.
Ya eyyühel müddessir diye başlayan, yani ey örtülüp bürünen, o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o ilk vahiy sürecindeki halini de anlatan sure.
Evet.
Bunun devamında bir yerde üstadım mesela 4. ayetinde ve siyâbeke fetahhir diyor Allahü Teala. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a doğrudan, onun nezdinde bize.
Evet.
Zahiri anlamı nedir? Elbiseni temizle.
Evet.
Elbiseni temiz tut. Siyab, elbise.
Evet. Evet.
Ama mesela tefsirlere, hatta meallere baktığımızda bunu nefsini arındır olarak açıklarlar.
Hmm.
Neden? Üstadım Allah Teala öyle hani veciz bir ifade ki bu aslında hani Kur'an'ın icazını da gösteren bir şey, mucizeliğini gösteren bir şey.
Evet.
Elbiseni temizle derken nefsini arındır, siyabeke kelimesiyle yani insanlar içindeki görünüşün, nefsin, bunların da temiz olması lazım. Başta söylediğimiz o ruhi temizlik, manevi temizlik, sadece bedeni, zahiren değil. Burada elbise denmesinin bir hikmeti herhalde üstadım. Yani elbise bizim mesela senin karşında benim görünmemi sağlayan şey.
Evet.
Benim elbisem nasılsa sen beni öyle görüyorsun.
<chuckles> Çok güzel dedin.
O zaman güzel olmalı. Nasıl güzel olacak? Asıl elbise ne? İnsan takva elbisesi.
Ya.
Takva elbisesini giymesi lazım.
<chuckles>
Takva elbisesi nedir? Esasında kulluk elbisesidir. Kulluğun özüdür.
Evet.
Takva günahlardan uzak durmak ya.
Çok güzel dedin hocam ya.
Oradan uzak duracak, arınacak. Oruçla ilgili başta verdiğimiz örnek mesela.
Yani iman hakikatlerini kavramış, imanı kuvvetlenmiş, bunun yanına takva ehli olmuş birisi, takva ehli olarak insanların karşısına çıktığında o takva elbisesine bürünmüş, günahlardan arınmış, kulluğun zirvesine ulaşmış. Yani nefsini arındırıp Allah'a teslim etmiş kişi. Aslında sanki hani bu ayetin bir manası, o mana denizinden bir damlası da sanki bu olabilir üstadım.
Hocam çok güzel.
Güzel bir temizlik konusu.
Çok güzel, oradan kapıyorum cümleyi.
<laughs> Buyur üstadım.
Bakın şuna bağlayacağım hocam.
Çok güzel olur.
Hazreti Musa'yı biliyorsunuz hocam.
Eyvallah.
<laughs> Tanıdıkların arasında.
<laughs> Haberimiz var. <laughs> İmanımız da var.
<laughs> Eyvallah. Hazreti Musa hocam eşine hani diyor ya, dur bekle diyor, şu ilerideki ışıktan ben ışık alayım diyor. Veya da en şey yolu sorayım diyor.
Evet.
Ondan sonra Hazreti Musa gidiyor. Bir bakıyor ki o nur aslında Rabbimin tecelli ettiği bir nur.
Evet.
Ondan sonra Rabbim ne diyor ona? فَخْلَعْنَا عَلَيْكَ.
Evet.
Terliklerini çıkar.
Evet.
Bu el-vadil mukaddesi Tuva. Bu mukaddes olan o Tuva Vadisi. Gir buraya.
Evet.
Hocam buranın yorumunda ne diyorlar biliyor musun?
Buyur üstadım.
Niye Rabbim Kur'an'da terliklerini çıkarma detayını versin ki bize? İnsanın ayaklarının altında ezdiği o nefsini bırak da gel. Hocam o terlikleri çıkar, gir.
Eyvallah.
Ben bunu bir şiirde gördüm biliyor musun hocam? Şiirde diyor ki çıkardık nefis terliklerini, girdik Tuva Vadine.
Ha oraya güzel, oraya atıf.
<laughs> Yani biz o pis olanı bırakıp gidiyoruz aslında.
Çok güzel. Eyvallah.
Burada Rabbim bu mecazı çok seviyor ve kullanıyor. Yani elbisenin maddi ve manevi, temizliğin maddi ve manevi olma.
Evet.
Mesela bakın hocam, Peygamberimiz abdest anlatırken nasıl anlatıyor? Yüzünüzü yıkadığınızda gözlerinizden baktığınız günahlar akıp gider.
Evet.
Ayaklarınızı yıkadığınızda o yanlış yola gittiğinizdeki günahlarınız akıp gider. İşte kafanızı yıkadığınızda düşündüğünüz şeylerden o akıp gider. Kulaklarınızı sildiğinizde o dinlediğiniz günahlar akıp gider. Hocam su çarpıyorsunuz halbuki.
Evet.
Yani o mihenki bir tutturuyor ki öyle bir şey yok. Mesela 10 şey fıtrattandır diyor Peygamber Efendimiz. Yani fıtrat ne? İslam üzere doğru doğmadık mı biz?
Evet.
Fıtratımız İslam değil mi? Yani Rabbimizin istediği o manevi ruh değil mi? Ne diyor 10 şey fıtrattandır? İşte bıyıkların kesilmesi, tırnakların kesilmesi. Yani demek ki bu fıtrattan, bu temizlik o aynı zamanda İslamiyet'in, işte ne dedik? Temizlik imandandır dedik ya hocam. İşte o manevinin zuhuru maddi alemde bu gitgelli bir akış, mükemmel bir akış. Rabbim nasıl, Peygamberimiz nasıl dua ediyor? Diyor ki nasıl ki pis bir elbise, pis bir beyaz elbise kirlerinden kurtuluyor, akpak oluyorsa bizi de o şekilde günahlarımızdan affet diyor.
Çok güzel.
Yani o elbise biziz.
Amin.
Yani insana giyince elbiseler verildi dediğin gibi. O elbiseler verildi ama ayette ne diyor? En faziletlisi takva elbisesi diyor.
Ya şimdi aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi çok güzel bir manaymış. Bu Hz. Musa ile ilgili konuya değinmek istiyorum tekrar. Ben onu ilk defa senden duydum şu anda. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Eyvallah. Estağfurullah.
O şiirdeki atıf da çok güzel gerçekten. Çok hoş.
Evet.
Şimdi sen hani dedin ya mesela hani bu takva elbisesini konuştuk ya üstadım.
Evet.
Ya şu an hani inşallah doğru bir manadır. Hani Allahu alem diyelim. Allah en doğrusunu bilir. Hazreti Adem Aleyhisselam ve Hazreti Havva validemizin cennetten çıkarılma hadisesi anlatılır ya hep. Bir sahne gözümüzün önüne gelir ya. O yasak meyveden yediklerinde işte af buyur avret yerleri açılıyor.
Evet. Evet.
Ya daha öncesinde görünmüyor. Demek ki bütün şeylerden arınmışlar ki o yasağa iliştiklerinde sanki bir kir bulaştı da bir anda onu gördüler.
Evet.
Yoksa gözlerinde öyle bir şey yok yani arındırmışlar sanki gibi.
Evet. Evet.
Hani bilmiyorum anlatabildim mi ama sanki o takva elbisesi açılmış gibi.
Eyvallah.
O meyve yediklerinde hani anlatabildim mi?
<chuckles>
Hemen kapatmak istedikleri nakledilir ya şeyde.
Eyvallah.
O meyve yedikler birbirlerini öyle görünce hemen örtünmeye çalışıyorlar.
Evet.
Demek ki aslında onlarda zaten takva elbisesi vardı.
Evet.
Yasağa delince o hataya düşünce bir anda takva elbisesi kalktı üstlerinden.
Eyvallah. Eyvallah.
Sanki yani bu da daha buna isabetli bir mana gibi geldi aklıma.
Eyvallah. Rabbim bizi o elbiselerden uzak tutmasın.
<laughs> Amin, amin.
Bizi o elbiseler nail etsin.
Amin.
<chuckles> Yani hem ahpak hem de takva.
Amin üstad. Evet.
Yani hem maddi hem manevi. Zaten birbirine çok bağlantılı. Bir keresinde ben böyle oturuyorum bir odanın içerisinde. O da hafif dağınıkça. Birisi girdi odaya, dedi ki dedi işin garip tarafı nedir dedi, biliyor musun? İnsan dedi içindekini dışına vurur dedi.
Eyvallah.
Yani etrafının dağınık olmasıyla eğer siz etkilenmiyorsanız, elbisenizin kirli olmasıyla siz rahatsız olmuyorsanız demek ki sizin içerideki elbise sıkıntılı.
İçiniz yani. Allah Allah.
Eğer etraftaki dağınıklıktan siz rahatsızlık duymuyorsanız içeride bir şeyler dağınık. Yani iç dışa o kadar güçlü vuruyor ki ikisi birbirini alıp götürüyor.
Evet.
Zahirini temizlemeyen batınını temizleyemiyor. Batınını temizlemeyen zahirini temizleyemiyor.
Evet. Dışa vuruyor o.
Aynen öyle oluyor.
Çok güzel üstadım. Ya bu hatta hani şey Hazreti Eyüp'le ilgili Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hayatı anlatılırken şey denir ya mesela o zahiren Hazreti Eyüp Aleyhisselam imtihan gereği bir hastalığa tutulmuştu.
Evet.
Bizim içimiz dışımıza çevrilse biz ondan binlerce derece belki de manevi hastalıklara, kirlere bulaşmışız.
Evet. Hı hı.
Allah bizi arındırsın yani üstadım.
Amin.
Hazreti Musa ile ilgili şunu kısaca söylemek istiyorum üstad. Ya ben de o hani ateşi gördüğünde uzaktan ateşi görüyor, ışığı gidiyor dedin ya mesela o Cenab-ı Hakk'ın tecellisi ve nida ediyor, sesleniyor Hazreti Musa'ya.
Evet. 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 Aynen.
Yanan ağaç diye tabir ederler ya, ayette de öyle geçiyor.
Evet. Evet.
Yanan bir ağaç gördü orada.
Aynen.
Onunla ilgili şöyle güzel bir yorum yapılmış. Şimdi sen onu anlatınca aklıma geldi. Güzel bir bağlantı olur inşallah. Bir hoca demişti ki, bir videoda dinlemiştim. Bunu şöyle yorumluyor. Hz. Musa'nın orada ateşe ihtiyacı var ya, bir parça ateş getirmesi lazım ailesinin yanına ki ısınsınlar.
Evet.
Çöldeler.
Evet.
İleride görüyor bunu. O kadar muhtaç ki yani onu elde etmesi lazım. Artık son nokta.
Evet.
Cenab-ı Hak onun o son derece muhtaç olduğu anda, o samimi bir muhtaçlık tabii ki, o bir peygamber sonuçta.
Evet.
Yani daha orada artık hani risalette veriliyor. O son derece samimane ihtiyaçta neye ihtiyaç duyuyorsa öyle göründü Cenab-ı Hak. Ateşe ihtiyacı vardı Hazreti Musa'nın.
Eyvallah. <laughs>
Ateş gibi yansıdı oradan. Bir baktı ki nur, Cenab-ı Hak orada nida ediyor.
Eyvallah.
Şimdi aslında Hz. Musa Aleyhisselam her insanda olduğu gibi Allah'a muhtaç. En çaresiz anında Allah yardım edebilir ya üstadım.
Eyvallah.
Şimdi burayı temizliğe nasıl bağlayacağız?
Eyvallah.
Şöyle, aslında o ateşle, yani o yanan ağacı gördün de Rabbine ulaştı. Rabbine giden bir yoldu.
Eyvallah.
Şimdi mesela biz de bu dünyaya gelmemizin gayelerinden birisi aslında geldiğimiz yere gitmek ya.
Evet.
Biz Allahü Teala'dan geldik. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Var.
Başka bir ayette ve ileyhi tuklebun diyor ya, ona döneceğiz.
Evet. Evet.
Oraya doğru bir yolculuk halindeyiz ya üstadım. Cenab-ı Hak aslında bizi arındırarak kendisine getirmek istiyor. Çünkü o temiz. En temiz. Ve temiz olanı seviyor. Bizim de temizlenme ihtiyacımız var. Biz burada kire pasa bulandık. Nefsini arındır, temizlen, takva elbisesini kuşan diyerek aslında kendisine gideceğiz ya tekrar. Öleceğiz, başka bir merhaleye geçeceğiz. Berzah alemi, kabir, haşir, sonrasında cennet, cehennem.
Evet.
Aslında hepsi nihai nokta. Tekrar geldiğimiz yere. İlmi ilahiden çıktık, tekrar oraya döneceğiz. Bu yolculukta temizlenerek gitmemizi istiyor. Hatta çok küçük bir şey daha ekleyeyim.
Eyvallah.
Ehli takva ve ehli hikmet şey der.
<clears throat>
Cehennem dahi bunun için var edilmiş. Mesela ilmihallerde yine geçen temizlik nelerle yapılır üstadım? Bir bahis vardır ya böyle, temizlik nelerle yapılır?
Evet, suyu.
Suyla yapılır. Başka?
Kumla, toprakla yapılır.
Toprakla yapılabilir.
Aynen.
Başka neyle yapılabilir?
Ateşle yapılır.
Ateşle yapılır. Ateş ne zaman kullanılır temizlikte? Suyla toprağın fayda etmediği yerde.
Eyvallah.
Şimdi sen burada suyla arınmazsan üstadım, anlatabildim mi?
<laughs>
Toprağa girdiğinde de arınamazsan, artık arınamayacak derecedeysen, aslında cehennem ateşi dahi Allah-u Teala azap etmek için değil de yine rahmetinin bir eseri.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Azabın içinde bile bir rahmet var. Şu nazara bakar mısın üstadım? Yani ehli hikmet nasıl okumuş? Cenab-ı Hak cehenneme attığı kulunu tekrar çıkarıyor ya, cennete götürecek.
Eyvallah.
Aslında temizleyip götürüyor. Çünkü orası temizlerin yeri.
Eyvallah.
Böyle de bir <laughs> manayı zikretmiş olalım yine.
Hocam çok büyük ya. Çok büyük bir mana.
İnşallah hiç gitmeyiz cehenneme ama buna da bu nazarla bakabilir.
İnşallah.
Ya işte aslında temizliğin arkasındaki sanki hikmetlerden, manalardan birisi de bu olabilir üstadım.
Eyvallah. <chuckles> Eyvallah. Eğer hocam diyeceğiniz bir şey yoksa ben son bir hadis okuyup bitireyim mi ben inşallah?
Buyurun üstadım. Ben de son bir ayetten de sadece bahsedeyim.
Tamam, ben hadisini söyleyeyim.
Pardon, hadisten, ben de hadisten. <laughs>
Peygamber Efendimiz mümin için diyor ki mümin bal arısı gibidir diyor.
Eyvallah.
Daima temiz olan şeyleri yer, temiz olan şeyler ortaya koyar, temiz yerlere konar ve nazik davrandığı için konduğu yere zarar vermez. Müminin tanımı direkt bu.
Çok güzel.
Yani arı çiçeğe konar, arı bal ortaya koyar, arı aynen öyle konduğu hiçbir şeye zarar vermez.
Şifadır.
İnsan sadece biraz müdahale ederse insana müdahale edebilir.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani bir çiçek konduğu için bir çiçek şey demez.
O da kendini korumak için.
Yani arı beni yıprattı demez yani. Hatta der ki neslimi arttırdı der yani.
Onu aşılıyor aslında. Ona da faydası var.
Aşılıyor. Yani tam bir Müslüman bal arısı gibi yani. Böyle olması lazım. Temiz. Bir yediği şeyle temiz, bastığı şeyle temiz, çıkardığı ürünle temiz.
Kesinlikle.
Müslüman temizdir yani.
Aynen öyle. Ya imanın yarısıdır buyuruyor ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Üstadım.
Müslüman temiz olan kimsedir. Öyle.
Ben de son olarak oraya bağlamış olayım. Tüm bu konuştuğumuz manaları düşününce, yani bak bal arısı gibi dedin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne kadar güzel tarif etmiş.
Evet.
Her haliyle faydalı ve güzel ve temiz.
Evet.
Burada bahsettiğimiz ayetler, Müddessir suresinden bahsettik, diğer ayetlerden bahsettik. Arkasındaki hikmetleri konuşmaya çalıştık. Hepsi doğrudan Allah ile, iman ile bağlantılı. Temizlik o yüzden imanın yarısı üstadım.
Eyvallah.
Yani buraya dikkat etmek lazım. Biraz temizliğe sanki bu açıdan bakmak daha böyle isabetli olur, daha güzel olur gibi düşünüyorum.
Eyvallah.
İnşallah o takva elbisesini kuşananlardan da oluruz bizler.
Amin. Amin. Allah razı olsun hocam. Ağzına sağlık.
Cümlemizden üstadım. Senin de ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Maddi manevi temizliği umarak Allah'a emanet ediyorum hocam.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah.